Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Dizimizi sevenler, yayın gününü sabırsızlıkla bekleyenler yorumlarıyla kendini göstersin, sayımızı görelim. Yeni bölümde Mehdi gerçekleri görmeye başlayacak. Adım adım yanlışa yürüdüğünü bir kez de Cemile'den duyan Mehdi, Cengiz'le konuşup yeni işi bırakmak istediğini söyleyecek. Fakat Cengiz gerçek yüzünü göstererek Mehdi'yi sevdikleriyle tehdit edecek. Cengiz'in evinden ayrılan Mehdi ve ailesini korku dolu zamanlar bekleyecek. Tabii Cengiz'in en büyük hedefi Zeynep olacak. Bu arada Barış'ın araştırmaları sonucu Benal ortaya çıkacak. Benal'i kızıyla buluşturmak için çabalayan Zeynep rahat bir nefes alacak. Barış'ın yaptıklarından etkilenen Zeynep, Barış'a olan sevgisini haykıracak. Yeni bölümde Mehdi'nin kendini herkese affettirme ve Cengiz belasından sevdiklerini koruma çabasını izleyeceğiz. Bakalım Zeynep bu yolda Mehdi'nin yanında olmaya devam edecek mi? Dizimize yorumlarınızda destek verebilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.